Arkadaşlar merhaba. Ortaokulun sonuna geldiniz ve yarın LGS sınavınız var. Ama bu sınav sizin için inşallah daha güzel yolların başlangıcı olacaktır. Tabii ki stresli olacaksınız. Ama unutmayın ki kazanmanın anahtarı stres altındaki duruşunuzdur. Bunun için güçlü olun ve kendinize güvenin. İyi ya da kötü her zaman sizin arkanızdayız biz. Hepinize başarılar diliyorum.
Evet arkadaşlar, bir yıllık emeğimizin karşılığını alacağımız güne geldik. Sürecimiz hayırla başladı, hayırla tamamlansın inşallah. Sınavda size başarılar diliyorum. Ali Hoca'nın deyimiyle dualar bizden, netler sizden.
Merhaba arkadaşlar, beklediğiniz gün geldi çattı. Çok uzun süre çalıştınız. Umarım çalışmalarınızın karşılığını alırsınız. Hangi puan alırsanız alın, biz sizi çok seviyoruz. Sınavda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Biliyorsunuz hayat bir sınavdır ve sizler için de önemli bir sınavın dönüm noktasındasınız. Umarım yaptığınız yanlışların hepsi doğru olur ve sizlerin iyi bir sonuç alacağına inanıyorum. Hepinize başarılar diliyorum.
Fen bilimleri öğretmeni olarak bu sene emeklerinizi ve çalışmalarınızı gördüm. İnşallah pazar günkü sınavda emeklerinizi Rabbim boşa çıkartmaz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Başarılar sınavda.
Başarı bir varış noktası bir yolculuktur sevgili öğrencilerimiz ve bu yolculukta o merdivenleri tırmanırken her atacağınız adımda başarı dolu zamanlar diliyorum size. Sonucunuz ne olursa olsun hepinizi çok seviyoruz. Yarınki sınavınızda başarılar diliyoruz.
Merhaba gençler. Sizlerle bu koridorlarda bazen umudu paylaştık, bazen umutsuzluğu. Bazen başarıyı paylaştık, bazen başarısızlığı. Şimdi ise elinizden geleni yapmanın zamanı. Ama unutmayın ki sonuç ne olursa olsun en önemli şey sizsiniz. Her zaman kalbinizdesiniz.
Değerli öğrencilerim, yoğun bir tempo ile çalışmış olduğunuz LGS sınavı geldi çattı. Emeklerinizin karşılığını alacağınız bu özel günde öğretmenleriniz olarak bizler sizleri çok seviyoruz ve sizlere çok güveniyoruz. Dualarımız her zaman sizinle olacaktır. Ve şunu hiçbir zaman unutmayın ki hiçbir sınav sizin tebessümünüzden daha değerli değildir.
Değerli öğrencilerim, hep birlikte uzun bir maratonun sonuna geldik. Bizler sizlerin, ailelerinizin, öğretmenlerinizin emeklerinin şahidiyiz. Bu pazar bu emeklerinizin meyvesini toplama vakti geldi. Rabbim yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.